Öbür fetvada bizim yanlış beyanımız olmuş. Onun tavsiyesi şudur. Kadın öğlene kadar oruç tutacağına niyet etti. Öğlende hayız gördü. Bu hemen yiyecek. Biz yemeyecek demiş miyiz bilmiyorum. Onda ben hatırlamıyorum, ne dediğimi de dinlemedim tekrar. Fakat burada iki şık var. Kadın efendim hayızken oruca niyet etmedi. Öğlenden sonra ikindi mahalli veya öğlen mahalli temizlendi. Bu kadın tabi hayızken sabahladığı için niyet etmedi. Ama temizlendiği için bu daha yemeyecek. Bu akşam iftara kadar saygı ve hürmeten, çünkü oruç tutma ehliyet durumuna girdi ama gün bölünmez, tecezzi kabul etmez bir günün yarısı öbür yarısı. Ondan dolayı o ne yapacak? Temizlendiği için Ramazan'a hürmeten iftara kadar yemeyecek. Ama kadın oruca niyet etti temizken günün bir saatinde hayız gördüyse bu hemen yiyecek. Niye? Hayızlının oruç tutması haramdır. Bu şimdi İslamoğlu'nun falan verdiği fetvalar, hayızlı oruç tutar, yaşar. Bunlar çok sapık fetvalar. Bunlar insanları mahveder yani. Cünübe namaz kılar demek gibi. Bu kadar sapık. Ha, ama bu kadın ne yapacak diyor? Benzememek için oruç tutanlara hemen yiyecek.
Ben böyle hatırlıyorum sanki bunu dediğiniz gibi hatırlıyorum.
Ben bilmiyorum ne dedim ne demedim
Yani saygıdan, hürmetten dolayı diye hatırlıyorum.
ama şu olabilir yani. Orada bir iki şık var da iki şıklı konuşulmadıysa karışıklı olabilir.
Tamam hocam.
İki şıkkı da anlattık şimdi. Temizken hayız gören hemen yiyecek. Hayızken temizlenen iftara kadar yemeyecek. Mesele bu.